Merhaba çocuklar. E, bu bölüm e, araba yarışı dersimizin ikinci bölümü olacaktı aslında. E, ama birinci bölüm e, biraz uzamış. Mecburen ayrıntıya girdik. E, onu ikiye bölmek zorunda kaldım YouTube'a atarken. E, bu sebeple bu dersimizin üçüncü bölümü oldu. Bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde öncelikle şu çalışma ikonundan başlıyorum. Çalışma tabelası. Şimdi araba e, hareket ederken e, buna çarptığında oyunda bir canımız olsun. E, bu canımız bir azalacak. Canımız üç ile başlayacak. Hemen onu yapalım. Değişkenlerden bir değişken oluştur. İşte can olsun adı. Can. E, bu canın varsayılan değeri oyun başlayınca üç olsun. Hemen onu yapalım. Olaylardan, bayrak tıklandığında değişkenlerden canı sıfır yapı alıyorum. E, canı üç yap diyorum. Bayrak tıklandığında can üç ile başlayacak. Şuna çarptığında şu can e, üç ile başlayan can bir azalacak. E, onu yapacağım şimdi. E, yeni bir bayrak alıyorum. Şimdi bu tabela e, ne yapacak? Öncelikle şu çalışma var tabelası. E, yukarıda bir yere gidecek sahne dışına. E, aynı yol, yolda olduğu gibi. Şimdi yukarıya sahne dışına bir yere gidecek. E, oradan aşağı doğru gelmeye başlayacak. Onu yapalım şimdi. Hareket etsin. Hareket. X'i oraya sonra geleceğim X'ine. Şu önce Y'sini yapayım. E, yukarıya bir yere gitsin. yüz seksende sahne bitiyordu. Koordinat düzlemini hazır, hatırlayın. E, bu arada e, derslerimizde, videolarda koordinat düzlemi adında bir ders var. E, onu izlemeyen varsa öncelikle o dersi izlesin. Koordinat düzleminden çünkü yararlanıyoruz bu derste. yüz seksende bitiyordu. Y yüz seksen sahnemiz. O zaman bu sahne yüz seksenden yukarı örneğin yüz doksana gitsin. Y'si yüz doksana birsin. Şimdi şu x'ini x'inde şöyle bir şey yapacağız. Yeni bir şey öğreneceğiz bu derste. Ee, x'ine bir değer giremiyorum. Yani şöyle giremiyorum. Örneğin şu şuradan gelmeyecek mesela. Şöyle gelmeyecek. Çünkü arabam yolun dışına çıkamıyor. Bunun geleceği yer şurayla şurasının arasında. Yani şu arada, şu yolun içinde bir yerde gelecek. Şimdi onu şöyle yapacağız. Operatörlerden bir ile on arasında rastgele bir sayı seç.
Şunu yerleştiriyorum x yerine. Yani x'in koordinatın e, rastgele bir sayı olacak. Yani şuradan da gelebilir, şuradan da rastgele. Ama değer aralığı şöyle olacak bak. Şuraya getirdim. Şu an kaçmış x'in değeri? yetmiş üç. Şunu biraz daha sola alayım hatta. Tam çizgiye değmesin. Şöyle. Kaçmış? altmış dokuz. Yani alabileceği en fazla değer altmış dokuz. altmış dokuz. Alabileceği en az değer bu tarafa çektim. Kaçmış? Eksi altmış beş. Veya az daha çekebilirim. Şu çizgiye yaklaştırabilirim şöyle. Eksi altmış yedi. Yani eksi altmış yedi ile altmış dokuz arasında rastgele bir sayı seçecek. Örneğin şunu seçti mesela. Eksi on yediyi buradan gelecek. Bak y'si sabit. Y'si her zaman şu yukarıya bir yere gidiyor. Oradan aşağı inmeye başlıyor. Şu x'ini değiştireceğim. Bak şu an e, eksi on yedi şöyle. Örneğin şuradan gelirken x'i kaç olacakmış? otuz üç. Eksi altmış yedi ile altmış dokuz arasında bir sayı. Şuradan şöyle rastgele bir değer alıp şöyle aşağı doğru düşmeye başlayacak. Şimdi aşağı düşmesini yapalım. Aşağı nasıl düşecek? Bunu yoldan hatırlayın. Kontrolden sürekli tekrarla. Aşağı doğru inmesi için y konumunu eksi on değiştir diyorum. Y konumunu eksi on değiştir. Şöyle aşağı doğru düşmeye başladı. Aşağı düşecek ama sürekli düşmeyecek. Yolda hatırlayın. Ee, şu sahne dışında yüz doksandan başladı şuradan. Eksi yüz doksana gelince ne yapacak? Tekrardan yukarıya gidecek. Ee, onu yapmadan önce şuraya bir şey daha ekleyeceğim. Ee, şunu ekleyeceğim. Şimdi bu şekilde bırakırsam hemen gelmeye başlar. Hemen gelmeye başlamasın. Kullanıcı şöyle bir oyuna alışsın. Biraz arabayı sağa sola bir hareket ettirsin. Onun için şu gelmeden önce, yani aşağı düşmeye başlamadan önce şuradan kontrolden şöyle bir üç saniye bekleteyim. üç saniye beklesin. Ondan sonra hatta önce de gizli olsun. Görünmesin yani çalışmada şurada görünmesin. Önce bir gizlensin. Orada görünmemesi gerekiyor. Önce gizlensin. Bir üç saniye beklesin. Ondan sonra görünüp şu noktaya gidip bu noktadan aşağı doğru inmeye başlasın. Y konumunu eksi on değiştir. Şimdi yoldan hatırlayın. Yine bir eğer ise kullanacağım. Eğer Y konumu şu operatörlerden küçüktür alıyorum yine. Şuraya Y konumunu yerleştireceğim hareketten. Eğer Y konumu eksi yüz doksandan küçük olduğunda, eğer Y konumu eksi yüz doksandan küçükse, yani sahne dışına şuraya bir yere geldi. Ne yapacak? Hemen yukarıya gidecek. Yoldan hatırlayın. Hemen yukarıya gidecek ve tekrar düşmeye başlayacak. O zaman gitsin yukarıya. Eğer Y konumu eksi yüz doksandan küçükse hareketten e, şu kodun aynısı aslında. Yani şuradan da alabilirim şöyle kopyalayarak. Kopyasını çıkar. Şunun aynısını yapacak. yüz doksandan küçük olduğunda e, tekrar yukarıya gidip ne yapacak? Düşmeye başlayacak. E, ama yine biraz beklesin. Hemen düşmesin. Yani yukarı gider gitmez düşmeye başlamasın. Biraz beklesin. Yine bir saniye bekleye alıyorum. Şimdi eğer yüz doksandan küçükse e, konumuna gitmeden önce biraz beklesin. Kontrolden bir saniye bekleye alıyorum. E, ondan sonra bu konuma gitsin. Yalnız burada sabit bir değer girmeyeceğim. Yani bu sabit bir değer girersem oyuncu bu sefer şey ne zaman geleceğini artık tahmin etmeye başlar. Örneğin buraya bir saniye dersem her bir saniyede bir bu gelmeye başlar. Oyuncu da bunu artık tahmin etmeye başlar ne zaman geleceğini. Burada sabit bir değer beklemesin. Yine şunu kullanacağım bakın. Şu rastgele sayı seçi kullanacağım operatörlerden. Değişecek yani. Bazen bir saniyede gelecek, bazen iki saniyede, bazen üç saniyede. Yani bir ile örneğin üç saniye arasında rastgele bekleteceğim karakteri. E, gizlenip de beklesin tabii. Yine görünümden e, gizlen diyorum. Gizlenecek. E, şu kadar saniye bekleyecek. İşte bazen bir saniye bekleyecek, bazen iki saniye, bazen üç saniye bekleyecek. Ondan sonra konumuna gidecek. Sonra görünecek. Gittiği konumda görünecek ve aşağı doğru gelmeye başlayacak. Bir deneyelim. Şu an bir üç saniye bekledi. Geliyor. Aşağı indi, gizlendi. Yine bir rastgele bekliyor. Şu an tabii herhangi bir dokunduğunda can eksiltmeyi falan yapmadım. Yani bazen bir saniye dediğim gibi bazen bir saniye bekleyecek yukarıdan gelirken, bazen üç saniye. Bu şekilde e, bunu yaptığım şeyini yapacağım şimdi. E, işte karaktere değdiğinde arabanın kaçması gerekiyor ya bundan. E, şu arabaya buna değerse canı biraz alacaktı. Onu yapacağım. E, bunu da yine şu aşağı düşerken yapıyorum. E, şu sürekli aşağı düşüyor ya. Onun altına bir eğer ise daha koyuyorum.
Bak şu eğerin içine değil. Bak bu eğer başka bir eğer. Bu eğer hareketi bu da düşerken, yani bu tekrar yukarı çıkması aşağı indiğinde. Şimdi düşerken, aşağı doğru düşerken eğer şu arabaya değerse algılamadan e, fare imlecine değiyor mu alıyorum. Bunu neymiş arabanın adı? Kukla iki. Şu isimleri değiştirebilirsiniz. Şu isimlere dikkat edin. Kukla ikiymiş araba. Eğer kukla ikiye değerse, bakın e, şu isimlere dikkat edin, tekrar ediyorum. Sizin yaptığınız çalışmada kukla iki farklı bir şey olabilir. İsimlere muhakkak dikkat edin. Arabaya değerse ne olacak değerse? Gizlenecek tabii ki. Görünümden e, gizlenecek. Ondan sonra e, canı bir azaltacak. Şimdi niye gizliyorum? Şimdi gizlemezsem değdiği sürece sürekli can azaltmaya başlar. Yani değdi, şurada mesela değdiği an canı bir azaltır. Araba yine azaltmaya devam eder. Onun için gizliyorum. Gizlememin sebebi o. Canı sürekli düşürmesin diye. Değişkenlerden canı bir kadar değiştir alıyorum. Bunu eksi bir yapıyorum. Canı eksi bir kadar değiştir. Yani canı bir azaltacak. Değerse bir deneyelim. Tıkladım. Arabaya değsin. Şu an can ikiye düştü. Değdi bire düştü. Yine geliyor. Değdi. Can sıfıra düştü. Tabii can sıfıra düştüğünde ne yapması gerekiyor? E, oyunun bitmesi gerekiyor. E, o zaman kukla ikiye diyorum. Altına bir eğer daha koyuyorum. Kontrolden. Eğer ise. Burada operatörlerden eşittir kullanacağım. Ve değişkenlerden e, şu canı alacağım. Eğer can eşittir sıfır ise ne diyorum? Kontrolden kontrolden değil pardon, olaylardan olaylardan neredeydi o? E, hepsini durdur. Ha, dur. Doğru, kontrol demiş. Kontrolden e, durdur tümü. Can sıfır olduğunda tümünü durduracağım. Bir test ediyorum. Şimdi bir çarpacağım bilerek. Şimdi ikiye düştü canım. Şu an kaçmaya çalışmıyorum. Oyunun durmasını bir kontrol etmek için daha değmeye çalışıyorum engele. Evet, can sıfır olduğunda oyun durdu.
Ee, şimdi bu tamir için de yine bunun aynısını kullanacağım aslında. E, tamir için sadece fark biraz şeyleri değiştireceğim. Neleri değiştireceğim? Şimdi onlardan bahsedeyim. E, bu kodu tamire taşıyacağım. Nasıl taşıyorum? Şöyle aldım. Tamir üzerine geliyorum. Şu tamir karakterinin bir sallanması gerekiyor. Şöyle hareketi görmüşsündür. Bunu aldım. E, burada bazı şeyleri değiştireceğim. Neyi değiştireceğim? E, örneğin tamir kiti. Mesela bununla aynı anda düşmesin. O üç saniye bekliyordu. Tamir kiti beş saniye beklesin. Yine tamirde şurasında herhangi bir değişiklik yapmama gerek yok. İşte rastgele bir yerden gelecek. Yine aşağı doğru inecek. E, Yine tamir kitinin de Y konumu eksi yüz doksan olduğunda yukarı çıkacak. Yalnız tamir kiti bu kadar sık gelmesin. Yani tamir kitini daha çok beklesin. Biraz az gelsin yani. Örneğin beş tane işte arabaya çarpma geliyorsa bir tane şey gelsin. Tamir kiti gelsin. Yani tamir kiti çok, çok gelmesin. Şöyle sekiz saniye ile işte on iki saniye arasında. Yani ilk bir beş saniye sonra geldi ya bir tane tamir kiti. Bir beş saniye sonra geldi. İşte bir dahaki sekiz ile on iki saniye arasında. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Biraz beklesin. Ee, bir de tamir kiti ne olacak? Ee, tamir kiti tabii ki canı eksi bir artıracak. Tamir kiti canı bir artıracak. üç tane kaza yapmıştı. iki tane kaza yapmıştı. Tamir alırsa bir tane artacak canı. E, tamir kitinde canın sıfır olduğunu test etmeye gerek yok. Onu buradan çıkarıyorum. Şimdi tamirde de canı e, bir artması gerekiyor. Bir deniyorum, bir test edeyim. Önce bir yine çarpayım. Canım bir azalsın, ikiye düşsün. Şimdi evet, tamiri aldım. Yine canım üçe çıktı. Tamam, sorun yok. Şimdi oyunu biraz tabii geliştirebilirsin. Nasıl geliştirebilirsin? Bunu tabii size bırakacağım. E, örneğin ben engelden bir tane yaptım. Şu çarpmaması gereken engelden. Bundan bir tane daha yapabilirsin veya iki tane daha. İşte bunlara ses ekleyebilirsiniz. Şöyle hemen şu Word ikonu, şu Word, şu çalışma ikonu hemen bas, kolay basitçe bir ses ekleyeyim. Ee, şurada hemen seslerden şu pop sesini alayım çalışmaya. Şuradan e, bir ses seç. Şu pop sesini alayım hemen. E, tabii başka sesler kullanabilirsiniz. E, şu P harfi neredeydi? Pop.
Pop sesini ekleyeyim çalışmaya. E, kodlamaya geldim. E, ne zaman e, kukla ikiye değdiğinde, yani kukla ikiye değdiğinde e, pop sesinde ne yapsın? Bitene kadar e, çalsın. İşte şu tamir kitine de yine başka bir ses ekleyebilirsiniz. Bu size kalmış. E, bu dersimiz burada bitti. E, başka bir derste görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.